Merhaba, bugün sizlerle rengarenk yün keçeleri kullanarak onlarla böyle sevimli keçe toplar yapacağız. Daha sonra bu keçe toplarla pek çok projenizde kullanarak farklı şeyler yapabilirsiniz. Keçe top yapımı için önce malzemelerimizi tanımakla başlayalım. Yün keçe kullanacağız. Keçe fırçası, bir keçe iğnesi ve suya ihtiyacımız var. Suyumuza birazcık sıvı deterjan ya da sıvı sabun koyabiliriz keçeleşmesi için. Şu şekilde. Daha sonra yapacağımız topun boyutuna göre yün koparıyorum. Şu şekilde. Daha sonra orta kısmına şöyle sıkıca bir düğüm atıyorum. Ve şu yanlarındaki parçaları katlayıp etrafına sarıyorum. Keçe topumuzu önce keçe iğnesiyle birazcık iğneleyip top formunu veriyorum. Bu şekilde hazırladım. Daha sonra deterjanlı su kabımın içine koyup iyice ıslatıyorum. Fazla suyunu aldım ve minik hareketlerle avucumun içinde yuvarlamaya başlayacağım. Top yaparken ilk etapta bunu çok sakin, yavaş yavaş yapmanız gerekiyor. Gerçekten böyle hissederseniz hafiften top formunu aldığında siz de o sertleşmeye başladığı andan itibaren siz de sert hareketlerle onu yuvarlayabilirsiniz. Şu şekilde. Eğer topunuzu yaparken hafif böyle açılmalar olduğunu başta fark ederseniz şu şekilde bir yün parçası alarak o deformasyonları kapatıp tekrar suya batırıyorum. Ve aynı işleme tekrar devam ediyorum. İlk etapta çok yavaş bir şekilde gittikçe hızlanıyorum.
Hafif böyle kalktığı için şöyle arada bir iğne kullanabilirim. İyice içine yerleşmesi için. Ve tekrar yuvarlamaya devam ediyorum. Ne kadar sertlikte olmasını istiyorsanız o kadar yuvarlayabilirsiniz. Daha yumuşak olduğunda da bu şekilde bırakabilirsiniz dilerseniz. Ama dediğim gibi bu tamamen sizin kullanacağınız projeye bağlı. Daha da devam edebilirsiniz bu şekilde. Bu şekilde iyice yuvarladıktan sonra yeterli sertliğe geldiğinde artık kullanıma hazır topumuz var.